Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Evet, e, videoyu açmadan önce videoyu açamadık arkadaşlar. Gülmekten videoyu açamadık. Evet, şimdi Nikah'tan daha yeni açtık videoyu neredeyse. Evet arkadaşlar. Siz şu anda Utku'nun telefonundan izliyorsunuz arkadaşlar. Ben Utku'nun yanındayım. Ben de oynuyorum oyunu. Yanlışlıkla takım girmişiz arkadaşlar. Konuşsana Utku birazcık arkadaşlarla.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, büyük konuştun.
Evet.
Oğlum Utku'nun lan.
Arkadaşlar ben çok proyumdur arkadaşlar. Şaka maka. Ama çok proyumdur. Şu an biraz kasabilir arkadaşlar. Ne poçik gider. Adı ise poçik yani. Gitmem gerekeni bu arkadaşlar. Hı? Ben
Ya oğlum bana o on dört.
benden de var zaten.
Çok iyi.
Ne diyorsun mesela?
Çok şarkı söylemedik ya. Sen söyledirsin.
Var ya. Ya bu ne ya?
Evet.
Ben de kolsuz olmuşum. beş dakika kolsuz olduk. Hadi. Aldık onu. Çok kasıyor la. Ne diyorsun mesela? Alırız onları. Dur adama bir tane. Aa! Arkadaşlar. Hemen, e, adam sıkıyor oradan bir yerde.
Vallahi burayı temizliyoruz artık çünkü.
Adam sıkıyor oradan bir yerde.
Bu ama nerede ya burası?
Baba sana ne olmuş? Aa burada adam var. Bir tane adam var. Alır. Yani on tane silah var. Ben hemen. Ediyorsun. Dostum sen neredesin?
Yakın oradayım oğlum ben, dur.
Söylemedim ben. Adam var ama adam yok. Nasıl olur?
Biraz bağırarak konuşmamız gerekiyor. Çünkü ses gitmiyor çok fazla. Evet böyle.
Evet. Aa adam var. Aldım aldım.
Tamam.
Şöyle uy.
Dur baba. Bırak nerede?
Uy. Evet şunu şöyle.
Temiz, temizlik lan çünkü temizledik.
Evet ne sana ya biz pro değil miyiz?
Yo.
Proyuz hani. Hani.
I got supplies.
Oy do you see mesela?
Adamlar yok lan. Tamam. İstediğimiz gibi.
Aa bir dakika. Ah, ne oldu lan?
Şimdi istediğimiz gibi ekip sıçabiliriz buraya.
Tövbe estağfurullah.
Baldızı bola bondu.
Adam var. Ben, ben, ben alayım. Sen kaç yaşın var abi?
Çok az ya, dört tane.
Ne dört tane.
Ulan kim alırsa. Koş koş koş. Hayır.
O da kasıyor. Adam nerede ya? Gidiyorsun mesela. Nerede lan bu adam?
Ha burada gördüm.
Aa! Of. Ben ben de yanına geliyorum. Hayır.
Ya oğlum bir dur adam gelsin diye. Oğlum durmuyor ki bu.
Hayır. Kasıyor oğlum.
Ya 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 ya. Lan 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 oğlum lan. Ya abi nereden çıktın sen ya?
Ben pro muydu?
Yok ya. Arkaladı pezevenk.
Tövbe estağfurullah. Niye küfür ediyorsun?
Şimdi oraya atlayacağım, onu ben çiğ çiğ yiyeceğim. Hangisi öldürdün sen bakayım?
Oo!
Adamlar oğlum. Cam bas adam, cam bas.
Pro değil bir daha buna bak ya be. Yani hiç pro değil.
O beni o öldürmedi.
<coughs> Demek iki işlermiş. Veya daha fazla.
Evet Utkan yere atlayalım.
Evet, sen nereye atladın?
Ben de atlamadım. Daha gidiyorum. Tekrar Pochinki'ye gidebilirim belki.
Ben ben ben, ben şuraya atlayacağım ya. İşaretledim ben.
Oraya mı? Mavi yere mi?
Ben mavi yere atlayacağım.
Tamam oraya atla, sonra Pochinki'ye basak.
Tamam, zaten o da araba çıkıyor genelde.
Tamam.
Bir numara, oğlum bir numara iki numaranın atları nerede aynı. Only defi, only Kerem. O sırada biz usta kral. No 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 no.
Celo Baba Pro. Arkadaşlar burada o Pro'yu koyarken çok düşündüm ben. Arabasını ne koysam diye. En son Celo Baba Pro'ya karar verdim.
Çok seksi bir isim.
Tamam oğlum ben bu koyarken var ya bir sene düşündüm.
Bir sene yanlış, on dakika doğru. On dakika bile yaptı. Adam ama ya biraz loot var değil mi orada? Lootların hepsini aldın orada. Lan oğlum adam beş saniyede o lootladı. Dostum sal biraz.
Gelmene hiç gerek yok. Evet, iki tane.
Ben indim bile. Aa, çok kötü lan oğlum ne oluyor? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu telefon on beş F P S. Şaka yok. Bir şaka olmaz. Lan oğlum ne alaka o?
O bu pompa atar vurdum, pompa atar.
Adam var. Pompa atı.
Oo gelsin bakalım adam.
Aa!
Hop hop hop. Ya bitti ya.
Aa, aldım ben.
Bundan diğeri benim, diğerini sen.
Ben ya. Nasıl bu? Çok bot.
Utku senin var ya bak.
Pardon. Benim kaydı.
Canım arkadaşım benim.
Sen almışsın ki.
Söylemek de istemiyorum şimdi ama.
Ben almışsın. Ben almışım. Sen almışsın zaten. Uy. Ne kadar dostum bile. Dostum arabamız da oldu artık. Şimdi Pochinki'ye basıyoruz.
Araba Allah hemen oğlum, bırak o arabayı belki.
Atla aşağı Memo.
Aynen olmaz.
Bunu ayarlayayım.
Dur.
Şunu koyayım. Şunu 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 fırlatayım.
iki T L'm var. Şimdi bu parayla gidip silah alacağım.
Fırlatayım.
Azızım.
Benzin full çok iyi.
Uy. İşte bu bota. Be, botlar zaten belliydi. Uy, şu an bir sürü şey aldım.
Hadi gel.
Dur dur. Bak sömürmüşsün ki. Aa!
Ya çok da bir şey almadım.
Böyle poçinki.
Oo, üç seviye çanta.
Nerede gördün sen onu? Nereden buldun bu meymunu?
Alacaksan al ha. Ben, ben de varmış.
Adam farkında bile değil. O, o dürbünüm var ya, şunu atarım. Dur. Uy. Düştüm. Niye basıyorsun kornaya? Evet. Dostum vereyim misin? Gider misin? Alana git. Ay şey drop at drop at drop at drop at.
Nerede nerede nerede?
Sol tarafta sol sol sol.
Sol tarafta oluyor.
Tamam tamam. Ya sağ gitsene. Bak.
Ya sol diyorsun sağa git diyorsun arkadaşım yani.
Bak şu şu baktım ben baktım yanına baktım yanına baktım yanına.
Sen fotoğrafa bakıyorsun.
Tamam orası tamam. İyi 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 iyi. Çık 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 çık. Benim daha demin burada drop vardı.
Lan.
Lan ne?
Hadi.
Adam var mı?
Aa.
Diğerini, diğerini alıyorum. Diğerini alıyorum. Güzel.
Aa,
Arabayı saldı götürdü.
çok iyi bakayım zor.
Benim sekiz leşim var.
Tamam kardeşim benim.
Tamam kardeşim. Uy.
Gel. Annesinin bir tanesi gel.
Ya o araba çıkar patlatırım ha. Arabanın lan oğlum arabayı patlatmışım nerede? E, pardon.
Ve bir bakayım arkadaşlar.
Atma sakın atma.
Atacağım.
Atma öyle.
Evet. Dağıtmamış. Armut altı çarpı altı.
altı çarpı altı yanlış, bir çarpı bir. Atma o bile değil. sıfır çarpı sıfır çarpı bir.
Bir araba tekerleği yok gibi.
Uy, Chelsea. Severiz. Bu Pochinki'ye gitsene. O Pochinki'ye falan gitme. Ya da beş dakika gitme.
Gold to Pochinki.
Bu onlar Defne ve Kerem'de Groza falan var. Bir bize bak. Bu deli gibi kaçakçı gibi görünürüz.
Torbacı.
Aa! Evet.
Hop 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 hop. Seni ağaç bak.
Evet. Bir şarkı patlat ya. Tamam.
Aşkım çok pardon.
Sus bir tamam sus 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 sus.
Daha elli, e, daha elli üç kişi var.
Bence adamlara buradan sıkalım.
Bilmiyorum ya, geçiyor şuradan bir laf bile. La, bir ben şurada bir tükür belki adam abi. Dur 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 dur. Sağ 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 sağ.
Adam yok adam yok adam yok.
Ya dur ben ananı sat.
Oraya pusulmaz.
Oo, ne oluyor aşağı? Az yavaş git ya be.
<laughs>
Dünya aşağısına girdi. Az yavaş.
Geldik sayılır. Dayan.
Poçinki'de adam var. Ay yok oğlum.
<laughs>
Allah Allah. Adam sıkıyor adam.
Öldü.
Adam falan göremiyorum bu arada. Ananı satayım. Adam para çıktı. Oo.
Kardeşim.
Bir şey göremiyorum adamı.
Kardeşim dur dur dur. Abi ben bunu görmedim. Utku ne oldu ya?
Çok kötü oğlum. Adam geliyor oradan.
Ben sakın. Tamam bitti. Kurtul.
Ne bitmesi ya? Aaaa! Çıkı çıkı çıkı. Lan oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar bu da bu bu oynayış şey bile ben seviyorum on beş F P S. Hmm, söylemiştim galiba. on beş arkadaşlar, on beş. Basit on beş.
otuz beş değil miydi?
Basit on beş. Bilmiyorum on beş.
Evet.
Aa, adam var yine. Bu ne lan böyle? Bu ses ne? Allah holoyu aldım. Çok kötü oynuyorum. Kar doksan sekiz. Çok çok kötü.
Elhamdülillah.
Ben, ben
Dur beni kurtar, beni kurtar. Arabayı al kaç beni kurtar. Gel.
çok iyi bir fikir ya. Çok iyi bir fikir verdin bana.
Tamam gel de kurtar adamı. Kendi arkadaşım benim hadi gel.
Oley.
Utku.
Nasıl kurtarayım ben seni? Nereden kurtaracağım? Çok tehlikeli bir yere gideceğim. Aşkım çok vardı.
Şurada at var aşağıda. At al istersen.
Ne attı?
Arabanın, arabanın lastiği Allah'a emanet.
Geyik lan o ne? Opo.
Arabanın lastiği yok yok.
Tamam. Biz çıkarım, bizi sökmez. Eskiden lastik yok da. Eskiden adamlara neyse yürüyerek ayaklarını nasıl çıkardı.
Ben geyik daha seslenirdi.
Hiç fark etmez. Bak verdim bile zaten.
Verdim bile bile.
Çok kötü kastı. O dakika on, on iki oldu. O adam var.
İstersen ilk defa geçelim.
Ne? Ne geçeceğiz?
Doğru.
Abi mantıklı olsun ya ulan. Oha adam adam.
Adam yok yok adam yok.
E nasıl adam yok ya?
Aa varmış tamam tamam pardon varmış.
Aa! Aa!
Onlar birbirini yesinler elleme. Arkana bakmayın. Ha, atla oraya. Yat. Tamamdır. Şimdi bekle onlardan birbirini yesinler.
Nasıl birbirlerini yesinler ya?
Ha, at işte bombayı. Yat orada.
Ya adam yok ki orada.
Oğlum şurada şurada. Şurada şurada. Ha orada. Tamam. Fırlat.
Ben sana satayım biraz daha erken fırlasam olurdu. Uh!
Hop. Başka var mı? Başka var mı?
Manifestation. Tamam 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 fırlatacağım.
Oğlum tava niye atıyorsun? Tava işler mi onları?
İşte ananı.
Ay adam mı var orada?
Neyse bak.
Burada yat yat.
Adam sıkıyor oradan bir yerden.
Yat yat. Helal yat şimdi.
Şimdi oyun yapmayacağım ben bu oyunu biliyorum. Adam var.
Ben korkudan, korkudan söylüyorum. Bak bak bak. Bak evet. Doldu şarjörümü.
Ben bir yok bu arada. Ben burada mis gibi adamı bok gibi yaparım. Allah'ıma yarabbim. Ne yapıyorsun sen?
Yat yat yat. Kaç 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 kaç. Şimdi bak şimdi kurtarmak için neler çekiyor ya. Yat oraya. Aferin benim oğluşuma. Abi şimdi ihtimal şuradan bir bakalım.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla başlarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Atla aşağı Memo. Aa atla atla.
Sen niye öldün ya?
Bak yok galiba Utku.
Na, aynen, aynen kardeşim yok. Şuna iki bir de ayak sesi var.
Eğilin. Ha geliyor buraya.
Gördüm geliyor.
Geldi. Ya.
Şimdi adam. Adamda D P var. Ben de
Tamam çık çık çık. İkimiz gerek.
ben mi? Dakika on, on dört.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Nasıl girelim?
Buramızı kurtarmazlar. Kahpe bunlar.
Ee, arkadaşlar videonun burada bitmiş arkadaşlar. Görüşürüz.
Video bitti. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben çok izleyen yok ki zaten. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar. Aziz Allah.